Bitkilerle gelen sağlıktan hepinize merhaba. Bu hafta sanıyorum hepinizin ilgisini çekecek çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Özellikle mevsim dönüşlerinde, yani ilkbahar ve sonbaharda hepimizin yoğun bir şekilde saçı dökülür. Ve hep bundan son derece rahatsızlık duyarız. Özellikle yağlı, kepekli ve aşırı dökülen saçlar için bir losyon hazırlayacağız bu hafta. Hemen malzemelerimi söyleyeceğim. Defne yaprağı, lavanta, biberiye, papatya, ısırgan, tentür, bunu daha sonra tekrar söyleyeceğim ne olduğunu size. Biberiye yağı, kekik yağı ve gül suyu. Bunlar elimizde bulunması gereken malzemeler olacak. Şimdi her zamanki gibi nasıl yapacağımıza gelelim. Çok zor bir iş değil. Öncelikle bitkilerimizi her zaman olduğu gibi yarım litre gül suyunda eşit ölçülerde bir taşım kaynatarak beklemeye bırakıyoruz. Ondan sonra elimizdeki hazırladığımız bitki suyunu küçük bir kaba az miktarda boşaltıyoruz. Elinizdeki bu hazırladığınız bitki suyu daha sonra bitki yağlarıyla tamamlanacak. Kekik yağından özellikle bir ya da iki damladan daha fazla kullanmamanız gerekiyor. Eğer daha fazla kullanırsanız faydasından daha çok zararını bile görebilirsiniz. Hemen akabinde birkaç damla biberiye yağı kullanıyorsunuz. Elimizde bir tentür var. Bitki tentürü, yani alkolde bekletilmiş bitki demek istiyorum size. Evinizde bulunan kolonya olabilir ya da saf alkol olabilir. Her ikisi de geçerli. Orta büyüklükte bir su bardağında elinizde bir avuç kadar yeterli ısırganı bekleteceksiniz 2 gün. 2 günden sonra elde ettiğiniz ısırganda bekletilmiş alkol suyu buraya damlatılacak. Mutlaka bu çok önemli. Özellikle biraz önce belirttiğim gibi yağlı, dökülen ve kepekli saçlar için çok önemli bir netice almamızı sağlıyor. Bu karışım içerisine ilave edeceğimiz tentür 6-7 damlayı geçmeyecek. Ama tabii bu kullanacağınız kadar ki bölüm için geçerli.
Evet, ilave ettiğimiz bu tentürle birlikte losyonumuz hazırlanmış oldu. Bunu haftada 2 ya da 3, genellikle tercihim temiz saçınız olacak. Saç diplerine friksiyon yapacaksınız ama asla saçınızı çok fazla çekiştirmeden, yıpratmadan yapmanız gerekiyor bu işi. Ve istediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Hatta isterseniz B vitamini Bepanthen içerisinde kırabilirsiniz. Genelde ev bakımlarında bu her zaman yapılır. Ama saçınız yağlıysa kesinlikle badem yağı ve benzeri yağlar kullanmamanızı öneriyorum. Ve bu losyonla kür halinde bu losyonu uyguladığınız zaman, yani ortalama 1-1,5 ay gibi bu losyonu uyguladığınız zaman sanıyorum saçlarınızdaki dökülmeler, kepekler ve yağlanma hemen hemen normale dönecektir. Sağlıklı ve pırıl pırıl saçlar dileğiyle. Görüşmek üzere, hoşça kalın.